Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler kanalına inşallah tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda Bir Peygamber tanıyorum konusu olarak Hz. Davud Aleyhisselam'ın hayatını ve peygamberlikteki yaşadığı süreçleri anlatmaya çalışacağız. Hiç şüphesiz Rabbimiz tarih boyunca, yani insanlığın yaratıldığından beri her bir topluma, her bir kavme peygamber göndermiştir. Bununla alakalı Kur'an-ı Kerim'de andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin, sahte tanrılardan uzak durun diye diyen bir elçi gönderdik şeklinde Rabbimiz buyuruyor. Buradan da anlaşılıyor ki Rabbimiz her bir kavme doğru yol bulsunlar diye, Rabbimin emir ve yasaklarını bildirsin diye peygamberler, elçiler göndermiştir. Peygamberlere inanmak zaten değil mi? İmanın şartlarından bir tanesidir. Yani bizler bir Müslüman olarak imanın şartlarında peygambere inanmak olduğunu biliyoruz ve o yüzden Rabbimin gönderdiği tüm peygamberlere de inanıyoruz. Yine bunlardan bir tane olan peygamber de Hz. Davud Aleyhisselam'dır. Yine Davud Aleyhisselam Rabbimiz tarafından İsrailoğullarına yollamış olan bir peygamberdir. Ve o da yine Rabbimin dinini yayma mücadelesi veren ve bulunduğu kavmede insanlığa da Rabbimizin emir ve buyruklarını iletmek görevli Rabbimizin bir elçisidir. Hz. Davud Aleyhisselam Hz. Süleyman'ın babasıdır. Biliyorsunuz Hz. Süleyman da bir peygamberdir. Yani peygamberlik baba oğlu arasında bu şekilde Rabbim tarafından nasip olmuştur. Ve yine kitap verilen 4 peygamberden bir tanesi. Biliyorsunuz 4 büyük peygambere kitap verilmiştir. Hz. Davud da bunlardan bir tanesidir. Kendisine Zebur kitabı verilmiştir. Bu Zebur'da biliyorsunuz Tevrat'tan sonra, yani Hz. Musa'ya indirilen Tevrat'tan sonra gelen ilahi kitaplardan ikincisidir. Hz. Musa Aleyhisselam vefat ettikten sonra İsrailoğulları, yani Yahudiler yurtlarından, vatanlarından çıkarılmış ve ailelerinden uzaklaştırmışlardı. Yine Davut Aleyhisselam o dönemde çok gençti ve peygamber daha peygamberlik gelmemişti. Yani peygamberlik Allah tarafından verilmemişti kendisine. Ve İsrailoğullarına bu yaşadıkları bu anlar, bu zorluklar onlara çok büyük sıkıntı veriyordu. Onlara çok zor geliyordu. Ve kendilerine gönderilen peygamberlere gittiler. Rabbimize kendilerine hükümdarlık edecek birini göndermesini istediler. Ve daha sonra bu hükümdarın liderliğine savaşa katılıp yaşadıkları zor durumdan kurtulma arzularını ona ilettiler. Peygamberler de onlar dedi ki, ya üzerine savaş farz kılındığı halde savaşmayacak olursanız demişti. Onlar yurdumuzdan çıkarılmış, çocuklarımızdan uzaklaştırılmış olduğumuz halde Allah yolunda niye savaşmalıyım diyerek savaşacaklarını söz verdiler. O yüzden de Rabbim onlara Talut'u hükümdar olarak gönderdi. Talut'u hükümdar olarak seçti.
Onlar bu duruma önce bir itiraz ettiler. Önce bu durumu kabullenmek istemediler ve dediler ki o bizim üzerimize nasıl hükümdar olabilir? Biz hükümdarlığa ondan daha layığız. Ona zenginlik de verilmemiştir dediler. Peygamberleri şöyle dedi. Şüphesiz Allah onu sizin üzerinize hükümdar seçti. Onun bilgisini ve gücünü arttırdı. Allah mülkünü dilediğine verir. Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir şeklinde yine Kur'an-ı Kerim'deki ayette bu şekilde Rabbimiz buyuruyor. Ve bunlar da istemeye istemeye zorla da olsa Talut'u hükümdar olarak kabul ettiler ve savaşa çıktılar. Bu savaşan askerler arasında Hz Davud Aleyhisselam da vardı. Burada yine Talut askerleriyle birlikte ayrılıp sefere çıkınca Allah muhakkak sizi bir nehirle imtihan edecek. Kim ondan içerse benden değildir. Eliyle bir avuç alan müstesna, ondan tatmayan da bendendir diyerek onları uyardı. Ancak işlerinden pek azı hariç olmak üzere hepsi ırmaktan içtiler. Yine bu geçiyor arkadaşlar ayette. Ve Hz Davud Aleyhisselam da bu su içmeyenler arasındaydı. Ve bu ilk sınavı geçenlerden bir kısmı Calut'un ordusunu görünce bugün bizim Calut'a ve askerlerine karşı koyacak hiçbir gücümüz yoktur diyerek savaşmaktan korktular. Çünkü kendileri onlara göre çok daha azdı. İşlerinde Hazreti Davud'un da bulunduğu müminler ise nice az kişiler vardır ki sayıca kendilerinden çok olan topluluklara Allah'ın izniyle galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir diyerek Talut'a destek oldular arkadaşlar. Burada yine Davut Aleyhisselam'ın görüyorsunuz cesaretini. Savaşın sonunda ise yine Allah'ın izniyle onları yendiler. Davut da Calut'u öldürdü. Bu yine Kur'an-ı Kerim'de geçmekte. Bundan sonra Allah yani Davut Aleyhisselam'a hükümdarlık ve hikmet verdi. Dilediği ilimlerden ona öğretti ve Davud'a da Zebur'u verdik ayetlerini ifadeli gibi Davut Aleyhisselam hem peygamber hem de bulunduğu topluma hükümdar olmuştur. Yani hem hükümdardır aynı zamanda da peygamberdir. O yüzden Davut Aleyhisselam hükümdar peygamberlerden diyebiliriz. Zaten oğlu Hazreti Süleyman da aynı şekilde değil mi? Hükümdar peygamberlerden de o da yine bulunduğu kavmin hem hükümdarı hem de Allah tarafından gönderilmiş bir peygamberdi. Rabbimiz Davut Aleyhisselam'a derin bir anlayış, zeka ve ilim nasip etmişti. Aynı zamanda onu yeryüzünde o zaman halifesi kılmıştı. Yani onu halife olarak seçmişti. Davut Aleyhisselam da kendine verilen bu nimetleri daima Rabbinin rızası doğrultusunda kullandı. Hüküm verirken adaletten ayrılmadı. Çünkü Allah onu ey Davut biz seni yeryüzünde halife yaptık. O halde insanlar arasında hak ve adaletle hükmet. Heva ve hevese uyma, yoksa bu seni Allah yolundan saptırır. Doğrusu Allah'ın yolundan sapanlara hesap gününü unutmalarına karşılık çetin bir azap vardır diyerek uyardı. Yine bu Kur'an-ı Kerim'de bir ayette geçiyor dostlar.
Davut Aleyhisselam aynı zamanda kendi el emeğiyle geçinen bir peygamberdi. Yani kendisi demir konusunda ustaydı ve Allah ona zırh yapmayı öğretti. Ve bu zırhları yaparak da kendi geçimini sağlıyordu. Ve zaten o yaptığı bu güzel sağlam zırhlar sayesinde İsrailoğullarına da savaşta avantaj sağlamış oluyordu. Yani bu zırhlarla savaşları kolay bir şekilde kazanabiliyordu. Davut Aleyhisselam aynı zamanda ibadete çok düşkündü. Yani Rabbi için sürekli ibadet ederdi ve bundan hiç çekinmezdi. Güzel sesiyle sabah akşam Yüce Allah'ı zikrederdi. O yüzden mesela hala bugün Davudi ses deyimi oradan gelmiştir. Yani güzel ses, güzel şekilde bir işte ezan okuyanlara vesaire burada Davud'u ses olarak isimlendirir. Bu da yine Davut Aleyhisselam'ın o sesinin güzelliğinden gelmiştir. Yine Davut Aleyhisselam'a özgü bir Davut orucu vardır. Davut Aleyhisselam yılın yarısını oruçlu geçirir. Yani bir gün oruç tutar, bir gün tutmazdı. Bu şekilde ömrünü bu şekilde geçirmiştir. Yani sürekli olarak oruç tutmuştur. Ve aynı zamanda yine gecenin bir yarısı kalkar, namazını kılar ve daha sonra tekrar uyurdu. Yani buradan anlıyoruz ki Davut Aleyhisselam gerçekten Allah'a ibadete düşkün, Allah'a ibadet etmekten hoşnut olan, seven, onu seven bir peygamberdi. Yine Davut Aleyhisselam'ın ettiği dualardan bir tane baktığımızda Davud'un dualarından biri şöyleydi. Allah'ım senden senin sevgini, seni sevenin sevgisini ve beni senin sevgine ulaştıran ameli isterim. Allah'ım senin sevgini bana kendimden, ailemden ve serin sudan daha sevimli kıl buyurarak burada Rabbimden istemiştir. Rabbime dua etmiştir. Görüldüğü gibi arkadaşlar Davut Aleyhisselam da Allah'ın sevgili bir kuluydu. Hem hükümdar hem aynı zamanda kavmine göndermiş olan bir peygamberdi. Ve yine dört büyük kitaba sahip olan peygamberlerden bir tanesiydi. Dolayısıyla de burada anlıyoruz ki Davut Aleyhisselam da Allah'ın sevdiği o büyük peygamberlerden biriydi. Bizler de inşallah bu Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberlerin hayatlarını kendimize örnek alarak onlar gibi bir hayat yaşamalı ve Rabbimin rızasını kazanmak için onların yaptıklarını da hem kendimize hem de evlatlarımıza, annemize, babamıza da bunları öğütleyerek hayatımızı bu şekilde şekillendirmeliyiz. Eğer inşallah böyle yaparsak bizler de inşallah Rabbimin rızasına nail oluruz. Rabbimin istediği gibi bir kul oluruz. Ona hem ibadet eden, ona hakkıyla inanan, etrafındaki insanlara iyilik eden, yardım eden bir Müslüman oluruz arkadaşlar. Bugün bu videomuzda Davut Aleyhisselam'ın hayatını ve peygamberlik safhalarını anlatmaya çalıştık. Umarım hepimiz Davut Aleyhisselam hayatını olması gerektiği gibi öğrenmişizdir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.